Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün size ADC koridorunda Clint oynayacağım. Rakipler şu şekilde.
Şimdi iş vakti beyler.
Maçımıza geçmeden önce kanalıma abone olup yorum yapıp beğeni atarsanız mutlu olurum.
Canını hiçe saymadan bu işin erbabı olamazsın.
Gelirsen yardım ederdim ama karar değiştirdi, olsun. Sıkıntı yok. Karşımda Irithel var. Irithel'in 1-2 kombosu erken oyunda iyi hasar verebiliyor. Ya Clint'in de erken oyun hasarı, ani hasarı çok yüksek. Clint ufak bir buff aldı.
Namlunun soğuduğu an Azrail'in nefesi ensende.
Ultisi artık eskisinden daha iyi şarj oluyor. Gördüğünüz gibi. Onun ikinci skill açık olsaydı combo ile iyi vururdu ama ikinci skill açık olmadığı için şöyle ufak ufak dürtüyoruz. Tamam. Gel. Gel gel, sıkıntı yok kankam, gel. Üstüme gel. Koridoru donduracağım. Koridoru donduracağım. Kimi reportluyormuş? Diggy'yi mi? Ya Diggy erken oyunda öyle. Yapacak bir şey yok.
Damarlarımda ejder kanı dolaşıyor.
Diggy erken oyunda patlıyor. Yani diyecek bir şey yok Diggy'ye. Bekleyeceksiniz biraz. Koridoru donduracağım. Buraya gelirse ölür. Böyle durumlarda koridoru dondurun arkadaşlar. Acele etmeyin. Minyon kaybetmesini sağlayın rakibin.
Soğukkanlılığını koruyamazsan ejderlerin sıcakkanlılığıyla uğraşırsın.
Şöyle son vuruşu kaçırmayalım tabii. Şu büyük minyonu kaçırtabilirsem önemli olan o.
Ejder ateşinin
Tamam. Oho, bayağı kalabalıklar. Bayağı kalabalıklar. Bu arada Kimi nerf yedi. Güzel bir nerf yedi Kimi. Kimi bayağı bayağı nerflü.
bu sıradan bir alev.
Ama Fredrin öyle de bırakıp gidilmez ki kanka. Yani adamlar kaç dakikadır burada. Yani öyle bırakıp gidilmez.
Hızlı davran.
Yani neyse.
Şimdiden yandım.
Diggy erken oyunda güçlü bir kahraman değil. Ama uzayan oyunda Tigreal falan var. Bize çok lazım olacak. Ben sağlam kalırım. Ben kendimden yana şüphem yok. Bir de kaplumbağa kaptırdınız orada.
Arkamda ateş, ellerimde emanet var.
Abo. Kötü oldu.
<laughs> Bu çifte bela demek.
Irithel orada. İyi combo yaptı, iyi combo yaptı. Ya geri dönemem. Minyon eksik.
Yine başa döndük.
İşte ani hasarın ultisini açtı. O yedi bize. İndirebiliyor mu? Ah be, ben olsaydım orada. Ah be, orada olsaydım çok iyi olurdu. Çok iyi olurdu.
Ejder ağzı.
Ejder ateşiyle kükre.
Şuradan biraz altın alalım.
Tamam. Düşman katledildi.
Ultisini açtı. Bir ultisini bitirsin.
Düşman katledildi.
Ultisini bitirsin. Şimdi agresif yapacağım ona karşı.
Hızlı davran.
Gelen giden var mı acaba? Önemli olan gelen giden var mı o. Şöyle bir çalıya girelim.
Ulti hazır değil. Düşman
Buradaysa atlayacağım üstüne. Burada değilse yapacak bir şey yok tabi de. Base atmadıysa atlayacağım üstüne. Büyük ihtimalle keserim diye tahmin ediyorum.
Seni temin eden bir ejderin ağzına bakmak, cehenneme bakmak gibi.
Digi de yakın. Koridoru itmeyeceğim ki o görüş versin. Şöyle alıp şuraya oynayacağım.
Sıradan bir alev değil.
Güzel. Bravo bravo. İşte Digi böyle işe yarayacak arkadaşlar. Digi işe yarayacak. Ben Digi'ye güveniyorum.
Damarlarım ejder.
Digi erken oyunda çok bir şey yapamasa da uzayan oyunda takım olarak TF'lerde çok işimize yarayacak. Biliyorum. Şöyle buradan altınlarımızı alalım. Şu bitmeyen savaş bittiği an mükemmel hasarlar çıkaracağım.
Ejder ateşinin tadına bak.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Ufak ufak dürtüyoruz. Gökkıran alacağım. Gökkıran Clint'te çok iş yapıyor. Şu minyon dalgasını itmeseydim, itseydim daha doğrusu oynardım ama. Tamam kanka, devam et. Ultisi bitsin. Acele etmeyelim. Minyonları da kaçırmayalım.
Damarlarımda
Ultisi bitsin. Sıra bende. Sıra bende.
emanet.
Ultin yoksa
Bu çifte de lakabı.
Düşman kayıp.
Hora gambare.
ucundan ucundan gelen giden olur mu?
Namlunun soğukluğun, Azrail'in
İteceğim ya. Alacağım bu riski. Hızlı hızlı iteyim.
Ulti hazır değil.
Tamam. Bu riski almam lazımdı.
Ulti hazır değil.
Ah, evin.
Şu Halley'i bir yerden fortlamazsa tamam.
Seni temin eden bakmak, cehenneme bakmak gibi.
Güzel. Güzel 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 güzel. Kaçtık. Takımlar 10'a 7 şu an skorlarımız dengeli gibi. Bizim XP'miz fark yaratmış. Gerçi rakip XP öyle çok düşmemiş ama.
Hızlı davran.
Takım arkadaşın katledildi.
Evet, oyna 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 oyna, sıkıntı yok. Oyna oyna. Bıraktım. Al üç. Ah be. 3'te 3 alır diye uğraştım ama.
Keserim. Ölme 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 aman. Bravo bravo Fredrin. Fredrin de çok güçlü bir karakter ya. Gerçekten çok güçlü bir karakter. Gökkıran bende olsaydı tahminimce killerin çoğu bende kalırdı ama 3'te 3 bıraktım bir de oradaki kili alıyordum. Vursaydım alırdım ama vurmadım.
Kuruşuna kadar hak ediyor.
Alalım o şeyi alalım.
Düşman kayıp. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Ölme. Digi ölme.
Takımın arkadaşı
Eudora burada olman lazım. Aha işte.
Buraya kadar. Düşman 2'de 2 attı.
Sen nereden çıktın? Sen nereden çıktın?
2'de 2 attı. Takımın
Eudora yoktu. Eudora erken gelmedin. Bir tık daha erken gelmeliydin Eudora. Bir tık daha erken gelmeliydin. Fight'a geç geldin. Aa güzel. Tamam Arlott alır alır. Bir tık daha erken gelmeliydi. Bir tık geç geldi.
Ateş denizinden çıktı.
Olsun, problem değil. Problem değil. Yani takım olarak iyi oynuyoruz. Eudora'nın katkısı biraz düşük ama.
Soğukkanlılığını koruyamazsan ejderlerin sıcakkanlılığıyla barışırsın.
İşte orada dediğim gibi erken gelseydi alırdık. Ne yapıyorsun?
Skor. Eline
Ne yapıyor? Kafayı yemiş. Ne kadar önde olduğumun farkında değil.
Canını hiçe saymadan
Gökkıranım var bir de. Yani ne kadar önde olduğumun farkında değilsin herhalde sen.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Aynen kanka. Aynen. Ben de öyle diyordum. Ben de öyle diyordum. Gel de beni kes diyordum. Ulti at.
ejder ateşiyle kavrul.
Aynen kanka. Güzel. Kimi bravo.
Seri katil.
Kimi diyorum Eudora'ya. Eudora hadi. Hadi kuzum. Hadi kuzum. Yani ya şurada minyon çok var. Ben minyon almaya gidiyorum. Şunu alacağım. Ulu Ejder'imiz da ultiyle falan hareket hızı veriyor ekstra. Yani Clint'te almanız gerekiyor. Hele şu an aldığı buff'tan sonra %100 almanız gerekiyor. Ultisi şarjörü, şarjör diyoruz ona artık. Daha hızlı doluyor. Gördüğünüz gibi ultisi sürekli yük biriktirebiliyor. Kankalar geldim. Oynayabiliriz.
Damarlarımda ateş, ellerimde emanet.
Oynayabiliriz.
Bu çifte bela demek.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Arlott. Bak şimdi de Arlott'umuz eksik. Hep bir eksikteyiz hep. <laughs> Ya abicim, siz benim hasarımın farkında değilsiniz. Aa, kaçmasana, kaçmasana. Kaçmasana.
Kana susamış. 2'de 2. 3'te 3.
İyi bari. Arlott topladı arkamıza. Geç geldi biraz. Yine Arlott da geç geldi. Fredrin'sin abi. Elinde Fredrin var yahu. Oyunun şu an en güçlü kahramanlarından biri. Koşsana üstlerine. Ben zaten hayvan gibi vuruyorum. <laughs> Allah Allah. Bekliyor öyle, bekliyor.
Ve ejderin ağzına düştük.
Ben atılıyorum, o bekliyor.
Düşman katledildi.
Lord'a başla.
Lord'a saldır. Savaş büyüsü beklemedi. Lord'a saldır. Anlaşıldı.
Ejderhası. Kükre. Şimdiden Ejderhası.
Lord'a saldır. Anlaşıldı.
Hızlı davran.
Hemen şu mavisini alalım.
Takımın lordu
Lord'u rahat alırlar diye bıraktım bu arada. Eudora alsın, problem değil.
Tanrıçalığın sadece laftan ibaret.
Eudora alabilir.
Hızlı davran.
Şurada da çok minyon var. Az bekleyin.
Harika.
Bekleyin.
Anlaşıldı. Ulti kullanıma hazır.
Yoldayım, beni bekle.
Anlaşıldı.
Namlu
Şöyle ters koridor itelim birazcık.
Geri çekil.
Çok güzel. Oraya avladılar ama eksikler.
Düşman kayıp.
Umutsuzluk alacağım. Ani hasar.
Damarlarımda ejder kanı dolaşıyor.
Takımın bir düşmanı katletti.
Sahiden yenileceğimi sanmışsın.
2'de 2.
Var mı? Var mı? Ver. 3'te 3. Bana yazdın değil mi? Ah be.
2.
Niye bana yazmıyorsun?
Rakip katledildi.
Bana yazsana orada.
Tanklayış.
Onun da gök kıranı yüksek olduğu için.
Kuleyi yıktı. Buraya kadar.
Ah be, onu da alamadık. Bitirmemeye çalışıyorum. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip yorum yapıp abone olursanız mutlu olurum. Koridoru kazandım. Yani bir iki orada Fredrin'e güveniyorum. Fredrin benim arkama saklanıyor. Ah, sen Fredrin'sin. Benim arkama niye saklanıyorsun? MVP'mizi aldık. Hak ettiğimi düşünüyorum.
Giderle
Yani ADC farkı var baya baya diye düşünüyorum. Yani koridorda Irithel'i aldım.
İşte orada beni bir satmasaydı Fredrin, ben bir manyak falan atardım diye düşünüyorum. Neyse, başka maçlarda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın.